Efendim merhabalar. Ortada belirlenmiş bir erken seçim tarihi yok ama ittifaklar konuşulmaya başlandı. Zira bu iktidardan Türkiye'nin kurtulması gerektiğine inanan çok geniş kitleler var ve başkanlık sisteminde Erdoğan gibi tüm kamu gücünü kullanabilen bir aktörün karşısına küçük partilerle çıkmanın, zayıf ittifak adaylarıyla çıkmanın imkansız olduğunu herkes çok iyi biliyor. Öncelikle isterseniz 3 tane partinin Türk siyasi yelpazesinde niçin neşet ettiğini ve niçin hayat bulduğunu tartışmamız gerekiyor. İyi Parti, Zafer Partisi ve Anahtar Parti. Bu üç partinin temel özelliği ülkücü kökenli olmaları, milliyetçi kökenli olmaları ve ya Büyük Birlik Partisi'nden yollarının geçmiş olması ya MHP'de geçmişte bulunmuş olmaları bunların temel özellikleri. Nasıl peki siyasi yelpazede yer bulabiliyorlar? Şundan dolayı Erdoğan'ı haz etmeyen ülkücü camia bu partilere yöneliyor ya da yeni milliyetçiler bu partilere oy veriyorlar. Ama bu partilerin tek başlarına ittifak etmeden seçim barajını aşma ihtimalleri düşük olduğu için belediye seçimlerinden, yerel seçimlerden sonra kanalın sıkı takipçileri hatırlayacaktır. Ben bunlar arasında bir ittifak bekliyorum demiştim. Bu dillendirilmeye başlandı. Ümit Özdağ İyi Parti ile ittifak yapabileceklerini, yapmaları gerektiğini konuşmaya başladı, anlatmaya başladı. Bu ittifakın içine Anahtar Parti gelir mi bunu bilemiyorum. Zira Anahtar Parti üstünde bazı soru işaretleri, yaptığı açıklamalar üstünde bazı spekülatif yorumlar var. Ama İyi Parti ile Zafer Partisi şayet bir araya gelebilirse, ki bugün Dervişoğlu da bir açıklama yaptı ve dedi ki işte Cumhuriyet değerleri üstünde ittifak kurabilecek olan tüm partilerle işbirliği yapmaya hazırız. Yani artık bu kaçınılmaz olarak Türkiye'nin gündemine gelecek. Şayet bu iki parti, hadi diyelim üç parti, Anahtar Parti'de bir araya gelebilirse bu bir heyecan oluşturabilir. Böyle bir ittifakın ilk kaybedeni Milliyetçi Hareket Partisi ve kerhen AKP'ye oy veren milliyetçi duyguları ya da tercihleri olan seçmen de buraya yönelebilir. Yani böyle bir ittifakın ortaya çıkması Cumhur İttifakı'ndan oy kopartacağı anlamına gelir parlamento seçimlerinde. Bu önemli. Seküler olup aslında CHP'li olmayıp ama Erdoğan ve AKP'den kurtulmak isteyen kerhen CHP'ye oy veren bir takım seçmen de bu ittifaka yönelebilir. Şayet doğru adımlar atar ve güçlü bir birliktelik oluşturabilirlerse. Peki bu hangi açıdan önemli? Bu şu açıdan önemli. Böyle bir ittifak olmuş, barajı aşmışlar, parlamentoda milletvekilleri olmuş. Bunun bir kıymeti harbiyesi var mı? Yok. Ama Bu partilerin liderlerinin bir numaralı Cumhurbaşkanı adayının Mansur Yavaş olduğunu biliyoruz. Yani bundan sonra böyle bir ittifak oluşabilirse Mansur Yavaş'ı sadece CHP değil, ülkücü olduğunu hiçbir zaman saklamayan, Mansur Yavaş'a yakınlığıyla bilinen İyi Parti, Zafer Partisi'nin de savunmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Ve Mansur Yavaş'a bir siyasi yasak getirilirse şayet yine bu ittifakla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi masaya oturup ortak bir adayda uzlaşıp çok daha güçlü bir fotoğraf verebilirler. Yani seçmenin karşısına, Anadolu seçmeninin karşısına Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyla değil, muhalefetin ortak adayıyla geliyoruz diyebilirler. Şimdi aklınıza hemen altılı masa geldi biliyorum ama altılı masa çok suni, çok sentetik, çok hormonlu, karşılığı olmayan, yüzdesi ölçülemeyecek kadar küçük partilerin davet edilmesiyle sadece Kılıçdaroğlu'nun adaylığını meşrulaştırmak için kurulmuş bir ittifaktı. Böyle bir ittifak önce ülkücüler arasında kurulur ve bu saray rejiminden kurtulmak istiyorsanız bakın bizim yeni kurulacak rejimde milliyetçiler olarak ağırlığımız olacak. Gelin bize destek verin çağrısı yapabilirlerse tahminlerinizin ötesinde çok daha güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimine ağırlıklarını koyabilirler. Tabii farklı ittifak çabaları Cumhur İttifakı içinde de yoluna devam ediyor. Öcalan'la kurulmaya çalışılan ittifaka paralel olarak Alevilerin de haklarını tanıyacakları ve Alevilerin de en azından bir kısmını Cumhur İttifakı'na dahil edebilecekleri bir oluşum içine girdikleri görülüyor. Öcalan'a çağrı yapan Devlet Bahçeli bugün çok daha pozitif bir çağrı yaptı ve cemevlerinin ibadethane olarak tanınması gerektiğini, Sünnisiyle, Alevisiyle Cumhuriyeti birlikte taşıyacaklarını, Müslüman Türk milletiyiz diyerek etkileyici bir konuşma yaptı. Tabii Alevi seçmen köken olarak çok ciddi bir şekilde sol tandanslı bir seçmen. Alevi seçmen Bahçeli'nin yanında saf tutup oy verir mi? Bunu bilmiyorum ama böyle bir hamle zaten oy hesabıyla yapılmamalı. Aleviler ibadethane olarak cemevlerini görüyorlarsa Sünniler olarak bize ona yorumlama hakkı doğmaz bile. Biz çoğunluğuz diye onların tercihlerini yorumlama hakkına sahip olabilir miyiz? Olamayız ve olmamalıyız. Bir insan ibadet ettiği yere ibadethane diyorsa orası ibadethanedir. Nokta. Bunun ötesinde orada ne vuku buluyorsa yasalar çerçevesinde Allah'la kul arasında kalmış bir şeydir. Bildiğiniz gibi Özgür Özel yurt dışı mitinglerine başladı Brüksel'den ve gurbetçilerle birlikte kol kola girip gür bir ses oluşturacaklarını söyledi.
Orada vaatlerde bulundu. İşte bu çok etkileyici bir vaat de yaptı. Bu cep telefonlarına yönelik uygulanan ÖTV'lerin kaldırılacağını söyledi ki bu bile artı bir puan yazabilir. Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir vergi uygulanıyor cep telefonlarına. Sanki Türkiye'nin yerli ve milli bir cep telefonu markası varmış gibi. Neyi koruyorlarsa bu Brüksel mitinginden sonra önemli bir açıklama daha yaptı ve batılı güçlere dedi ki Erdoğan'la al-ver ilişkisi içinde olan aktörler, bunları biz bir yere yazıyoruz. Bu sanki benim daha önce kullandığım, buradaki Avrupa'da yaptığım konuşmalarda kullandığım bir cümleye çok benziyor. Sosyal Demokrat Parti beni davet etmişti. Onlara bir konuşma yaptım. Ve dedim ki Türkiye'deki demokratlar ülkeyi demokratikleştirebilmek için masanın üstüne özgürlüklerini, bazen hayatlarını koyuyorlar. Siz şimdi kendi çıkarlarınız çerçevesinde yaptığınız ve yapacağınız anlaşmalarda bu adamları yok kabul ederek ne kadar yolunuza devam edebilirsiniz? Zira bunlar iktidara geldiklerinde şöyle diyecekler. Batılı demokratlar yanımızda güçlü bir şekilde durmadılar. Biz kendi tırnaklarımızla demokrasiyi kazanarak tekrar geri getirdik. Benzer bir ifade kullanmış Özgür Özel. Bu etkileyici bir dil ve karşılığının olduğunu düşünüyorum. Brüksel mitingine tabii Erdoğan çok kızdı ve bizi Batı'ya şikayet ediyor falan dedi. Bunun bir alakası yok. Batı'ya şikayet etme hususunda Özgür Özel cevabını verdi. Bizi davet etmişti dedi. Darbeyi birlikte anlatalım dünyaya diye. Burada yapılan şu, dışarıda çok ciddi bir gurbetçi seçmen var ve bu gurbetçi seçmeni bir şekilde daha baskın bir şekilde AKP ve MHP kazanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin buraya yönelik çalışma yapması, onların ayağına gitmesi, dertlerini dinlemesi ve kendi söylemini anlatmasından daha doğal ne olabilir? Yani Erdoğan karşısında hareketli, tuttuğunu kopartan, çok ciddi muhalefet yapan bir lider gördüğü için tansiyonu çıkıyor. İstiyor ki Kılıçdaroğlu gibi ömründe bir kere yurt dışına çıksın, hiç kimseyle görüşmesin. Bak buradan bir anı anlatayım size. Çok etkili sosyal demokrat bir siyasetçi, bir gün kahve içiyoruz. Bana dedi ki Kılıçdaroğlu buraya geldi. Dedi ki bak biz kardeş partiyiz, seni Scholz'la buluşturalım, bir araya gelin. Bir şeyiniz olsun, yani bir gövde gösterisi yapın. Bize dedi verdiği yanıt şu. Buluşalım ama başbakanlıkta buluşmayalım. Yani tenhada buluşalım, gizli gizli. Ya bu kadar korkak olunur mu? Bu kadar Erdoğan gölgesinde siyaset yapılır mı? Şu fotoğrafa bakın ya. Alman başbakanı seninle görüşmek istiyor. Bir poz verelim, sosyal demokrat dayanışma olsun. Yok diyor, gizli gizli buluşalım.
Bu adamlarla gidebileceğiniz bir yol yoktu. Net bir şekilde bir yere yazmamız gerekiyor. Son olarak bu Gazze barışı ile alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Neticelenmediği için dün ben size çok geniş çerçeveli bir küresel yorum yaptım. İzlemeyenler mutlaka tıklayıp izlesinler. Böyle 10 dakikada uluslararası ilişkilerin nereye seyrettiğini, hangi kırılmaların vuku bulduğunu anlatmaya çalıştım. Gazze barışı üstüne çok fazla yorum yapılıyor. İşte şimdi ne olacak, Hamas ne kazandı, ne aldı, ne verdi. Canım kardeşim, Hamas'ın ne aldığı, ne verdiği umurumda bile değil. Milletinin başını yaktı. Bir koskocaman bir Gazze yerle bir oldu. Ben bu noktada Gazze'de Hamas ne aldı, ne verdi, bundan sonra siyasi geleceği ne olacak diye düşünmem. Barış hepimize nefes aldırdı. Oradaki katliamın durdurulması insan olarak ekmek yerken daha arlı ve namuslu bir şekilde ekmek yememizi sağlayacak bir yere evrilmiş oldu. Kimin emeği geçtiyse, Trump'ı da Erdoğan'ı da hepsini eleştirmeden, fazla pişmiş aşa su katmadan haklarını vermemiz gerekiyor. Evet, Gazze barışı beni sevindirdi. Ateşkes olması, katliamın durmuş olması takdirle anılması gereken bir şey. Emeği geçen herkesin de bunda büyük katkısı olduğunu görmemiz gerekiyor. Muhalefetin kurduğu ittifakın heyecan verici bir başlangıç adına atılmış önemli bir adım olduğunu ve sarayı endişelendireceğini düşünüyorum. Gelişmeler vuku buldukça bu ittifakı yakından takip edip yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.